Memleketimizin, Muş'umuzun tek bir takımı var, Muşspor. Onu da e, galibiyetten sonra Tokat'ta Ankara'ya geldiler. E, Ankara'da otelinize, İlci Rezidans Otel'de misafir ettiniz. Neler söylemek istersiniz?
İlci Rezidans Otel, e, İlci Holding'e bağlı bir otel. Otelimizin sahipleri zaten Muşlu. Muşspor'u çok seviyorlar. Daha önce Muşspor'da da görev yapmışlar. E, belli kademelerde. Şu anda da Muşspor'u ağırlamaktan e, mutluluk duyuyorlar. E, başarılar diliyorum Muşspor'a.
Evet. E, memleketimizin hemen hemen her ilinde Muşlu var. Muşlu iş, iş adamları var. E, onlara da buradan çağrıda bulunmak ister misiniz? Onlar da mesela gittikleri ilde Muşspor'u ağırlasınlar. Yemek toplantıları olsun, otellerde ağırlamak olsun.
Spor, kardeşlik, dayanışma, reklam her yönden iyi. Ee, bize İlci Holding'e katkısı olacağını düşünüyoruz. O iş adamlarına da büyük oranda katkıda bulunur yani.
Yani bütün iş adamları, bütün Muşlular Muşspor'a sahip çıkmalı.
Evet. Kesinlikle Muşspor'a sahip çıkmak lazım. Ee, Muş'un tek takımı zaten. Şu anda da başarılı bir de. İyi gidiyor. dörtte dört yaptı. Takip de ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkürler. Sağ olun.